Türk Ocakları Bolu Şubesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş güz dönemi gönül sohbetlerine başladı. İlk programda elin bir trafik kazasında vefat eden eski şube başkanı Eriman Topbaş ve eski üye Ünal Gül anıldı.
Ahmet Demir kardeşimizin, eski Türk Ocağı üyemiz Ahmet Demir kardeşimizin babası vefat etti. Ona da rahmet diliyorum Mehmet amcamıza.
Allah rahmet eylesin.
Ben
من هو قانت آناء الليل.
Türk Ocakları Bolu Şube Başkanı Hamdi Zenginbal, pandemi nedeniyle verilen aranın ardından gönül sohbetlerine yeniden başlandığını belirtti.
Türk Ocağı her zamanki gibi eğitim öğretim faaliyetleri e, kapsamında dönemlik sohbet programına başlanmış bulunmaktadır. Tabii pandemiyle beraber, uzaktan eğitimle beraber ara verdik sohbetlerimize öğrenci olmadığı için. Ama sohbetlerimize iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş güz dönemi sohbetlerimize başlanmış bulunmaktayız. Sohbetin ilk adımı olarak her zamanki gibi, yani geleneksel hale gelen Kur'an tilavetiyle beraber bir anma gerçekleştireceğiz. Anma etkinliğimizin kapsamı Türk Ocağı'nda uzun yıllar başkanlık görevinde bulunan ve e, Türk Ocağı'na farklı bir rota çizen Eriman Topbaş ve de e, Ünal Gül, üyemiz Ünal Gül Bey'in anısına onların çalışmaları hakkında bilgi sunmaya çalışacağız. Tabii bu kapsamda anılarımız onunla ilgili çok ama e, bu anıları birebir yaşamış, yönetiminde yer almış arkadaşlar o günün şartlarında Türk Ocakları'nda yaptıklarını anlatacak bizlere.
Program, geçmişi anarken gelecek döneme dair faaliyetlerin planlanmasıyla sona erdi.
Çok farklı bir ocak. Büyüklerimizin var olması, şimdi aksakallılarımızın olması öyle diyeyim, bizi yanlış yapmaktan alıkoyuyor.